Dostlarım selamlar. Bugün çok sevilen bir dizi olan Prison Break ile ilgili elli ilginç detayı sizlere aktaracağım. Diziyi an itibariyle izleyenler varsa bol bol spoiler olabilir, baştan uyarmış olayım. Hadi gelin bu keyifli ve bilgilendirici videoya başlayalım. Prison Break yayınlandığı dönemde bilindiği kadarıyla en az on üç cezaevinde yasaklandı. Muhtemelen kaçış açısından bir eğitim programı olarak kabul edildiği için. Michael Scofield'ın gövdesine uygulanan Fox River'dan kaçış dövmesinin tamamlanması aslında tam dört yıl sürüyor ve bu dövmenin size maliyeti yabancı kaynaklara göre yaklaşık yirmi bin dolar civarında. Michael Scofield karakterine hayat veren Wentworth Miller, dövmenin kopyasının vücuduna uygulanması için makyaj karavanında dört buçuk saat oturmak zorunda kalıyormuş. Birinci sezondaki Fox River hapishane sahnelerinin tamamı Joliet Islah Merkezi'nde çekilmiş. iki bin ikide kapatılan bu ıslah merkezinde hücre blokları, avlu ve revir gerçekmiş. Fox River yakınındaki Fox Nehri aslında gerçek bir nehir. Joliet yakınlarındaki Batı Chicagoland'den geçiyormuş. Diziyi yayınlayan Fox, İlk olarak iki bin üç yılında Prison Break'in uzun vadeli beklentileri konusunda endişelenerek diziyi geri çevirmiş. Sonrasında iki bin beş iki bin dokuz yılları arasında Fox kanalında yayınlandı. Dizi kabul edilmeme tehlikesi öncesinde kısa bir süre mini dizi olarak yeniden tasarlanmış ve Steven Spielberg projeye ilgi göstermiş. Sonunda dizi yerine War of the Worlds'u yapmayı tercih etmiş ve projede farklı bir kişiyle ilerlemiş. Gelelim en sevdiğim birkaç bilgiye. beşinci sezonda Scofield'ın hayatta olduğu Yemen'de bir hapishaneye kapatıldığı ve işlemediği bir cinayetle suçlandıktan sonra gizli görevde çalıştığı ortaya çıkıyor. Burrows ve arkadaşları onu kurtarmaya ve Scofield'a ihanet eden Poseidon'u yakalamaya çalışıyorlar. Bu sezonun Homeros tarafından yazılan Yunan şiiri Odyssey ile benzer olay örgüsüne sahip olması oldukça ilginç. Başlangıç olarak Scofield yedi yıldır kayıp ve öldüğü sanılıyor. Sezonun ilk bölümünün başlığı olan ve şiirin kahraman Odysseus da yedi yıl boyunca alıkonulmuş. Şiirde alıkonma durumu yaşanan adanın adı Ogia'dır. Scofield da aynı adlı hapishanede kilitli olarak bulunuyor. Hem şiirde hem de dizide aynı isimleri paylaşan düşmanlar da var. Poseidon dizideki bir ajan ve deniz tanrısının adı. Sırasıyla biri hem Scofield'ın hem de Odysseus'un baş rakibi. Odysseus ayrıca dizideki terör örgütü üyelerinin isimlerinden biri olan bir Klipsos ile savaşıyor. Son olarak Odysseus ve Scofield'ın eve dönmek gibi ortak bir de arayışları var. İlki bir Yunan adası olan Ithaca'daki ailesiyle yeniden bir araya gelmek istiyor. Scofield ise Sara'ya ve New York eyaletindeki çocuğuna dönmek istiyor. Peki hangi şehre? Evet, Ithaca'ya.
Dizinin on yedi düzenli karakterinden sadece ikisi, Veronica Donovan ve Sofia Lugo, hiç tutuklanmadı, hapse girmedi. Doktor Sarah Tancredi'nin ilk sezonda ölmesi gerekiyordu ancak hayranlar Sarah Wayne Callies'in karakterini sevdiler ve popülerliği onun daha fazla bölüm için kalmasını sağladı. Fox River'ın müdür Pop'u aslında bir süre hapiste yatmış. Daha doğrusu onu canlandıran Stacy Keach yatmış. Aktör seksenlerde yasaklı madde suçlamasıyla bir İngiliz hapishanesinde altı ay boyunca tutuklu kalmış ve Pop rolünü eski hapishane müdüründen esinlenerek canlandırmış. Prison Break iki kardeş tarafından bir davaya da konu oldu. Donald Hughes bin dokuz yüz altmışlarda kardeşi Robert için başarılı bir hapishane kaçışı gerçekleştirmişti ve dizinin kendilerine dayandığını iddia etti. Bir spin-off dizi projesi olarak Prison Break Cherry Hill iki bin yedide yapım aşamasındaydı ve ev kadını Molly'yi bir kadın hapishanesinde hapsedilirken takip edecekti. Hollywood'daki iki bin yedi iki bin sekiz yazar grevi nedeniyle proje suya düştü. Fakat Prison Break'in yan projeleri de oldu. Mesela düşük bütçeli Proof of Innocence iki bin altı yılında sadece cep telefonlarına özel olarak yayınlanmıştı. Dizi ayrıca bir interaktif deneyime de ilham verdi. Prison Break Live, yani canlı bir şov olarak da iki bin altıdan iki bin sekize kadar Amerika, Avustralya, İngiltere, Çin, Almanya ve Meksika'yı gezerek gerçek hapishane deneyimini taklit etmeyi vaat eden bir eğitim kampıydı, bir televizyon programıydı. İlk sezon boyunca yer alan hücrelerden bir tanesi bir zamanlar seri katil John Wayne Gacy'ye aitti. Gacy'nin hücresi ilk sezon boyunca Lincoln Burrows karakteri tarafından kullanıldı. Bazı ekip üyeleri kendilerini huzursuz hissettiler ve hücreye girmek istemediler. Fakat karakteri canlandıran Dominic Purcell sahnelerinin çekilmesi için en iyi yerin orası olduğunu iddia etti. Wentworth Miller çekimler başlamadan sadece bir hafta önce Michael Scofield rolüne seçilmiş. Johnny Messner ve Eric Dane Lincoln'u oynamak için öne çıkan iki isimdi ama dizi ekibi ikisi arasında karar veremediler. Sonunda da yollarına devam ettiler ve Dominic Purcell'i bularak işe aldılar. Prison Break sona erdiğinde Wentworth Miller ve Dominic Purcell birlikte çalışmaya devam ettiler. Kaptan Cold ve Heatwave olarak ortak oldukları The Flash dizisinde yeniden bir araya geldiler. Elbette Flash'in yazarları Prison Break'e birçok ince göndermede yaptılar. Ramin Djawadi tarafından bestelenen dizinin şarkısı ikonik hale geldi ve dizinin tonunu belirledi. Bu abimiz Game of Thrones'un harika şarkısını da besteleyen kişi, onu da eklemiş olayım. Sarah Wayne Callies'in sözleşmesiyle ilgili sorunlar sonunda diziden çıkarılmasıyla sonuçlandı. Sezon üçün başlarında Lincoln, Sarah'yı ve oğlu L J'yi şirketten kurtarmaya çalıştıktan sonra Sarah'nın kafasını bir kutuda buldu. Hayranlar oldukça öfkelendi ve karakter dördüncü sezon için geri getirildi. Dizideki karakterlere Amerika başkanları Abraham Lincoln ve Theodore Roosevelt'in isimleri verildi. Karakterler Lincoln Burrows ve Theodore Tbag bu örnekleri oluşturuyor. Benjamin Miles C. Note Franklin'in sadece iki bölümde görülmesi planlanmıştı ancak düzenli bir şekilde kadroya yükseltildi. İzleyiciler performansını çok beğendiler. Dizideki süreklilik eksikliği nedeniyle Michael Scofield'ın doğru doğum tarihini söylemek zor. Örneğin Michael pilot bölümde doldurduğu formda dokuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekiz yazıyor. Ancak Lincoln annelerinin Michael'a hamile olduğu bir fotoğrafı bulduğunda bir hata olduğunu ve Michael'ın bin dokuz yüz yetmiş altıda doğduğunu belirtiyor. Son olarak dördüncü sezonun yirmi ikinci bölümünde mezar taşındaki tarih ise on Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört. Prison Break'in çekimleri her zaman zorlu olmuştur ancak bir kez Dominic Purcell için daha da tehlikeli hale geldi. Purcell beşinci sezon çekimleri sırasında sette ciddi bir sakatlık geçirdi. Başına demir bir çubuk düştükten sonra Fas'ın Casablanca kentindeki bir hastaneye hava yoluyla nakledilmek zorunda kaldı. Kafa travması ve kırılan burnu için yüz elli dikiş gerektiren bir tedavi gördü. Charles Westmoreland D B Cooper karakteri bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bir yolcu uçağını kaçırdıktan sonra uçağın sahibi Northwest Orient'ten iki yüz bin dolar gasp eden ve vücuduna bağladığı yirmi bir kilo yirmi dolarlık banknotlarla havalanan uçaktan atlayan gerçek bir kişiye D B Cooper'a dayanmaktadır. Ki bu kişi asla bulunamadı. Teoriye göre paraşütü açılmadığı için ölmüştü ama gerçekler öyle değil ki bu durumu en güncel bilgilerle anlattığım bir videoda hazırlamıştım. Onun da linkini şuraya bir yere ekliyorum. Aynı zamanda yorumlara da ekledim. Konuyu mutlaka izleyin. Oldukça ilginç. Üçüncü sezonda Michael ve arkadaşları garip bir şekilde işleyen Sona hapishanesine atıldılar. Mahkumlar şiddetli bir isyan başlattıktan sonra gardiyanlar hapishane duvarlarının dışına çekildi ve mahkumları işleri kendi başlarına yürütmeleri için orada bıraktı. Sona'nın ilginç kurgusu kısmen Brezilya'daki bir hapishane olan Carandiru'nun gerçek hikayesine dayanıyordu. Ancak gerçek hayatın Prison Break'ten daha şiddetli olduğu ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Carandiru'daki mahkumlar bir isyan başlattılar ve gardiyanlar durumun kontrolünü kaybetmişti. Gerçek hayattaki olayda ise askeri polis devreye girdi ve cezaevine baskın düzenleyerek yüz on bir mahkumun hayatına son verdiler. Adli kanıtlar mahkumların muhtemelen askeri polis tarafından infaz edildiği sonucuna vardılar. Düzinelerce polis katliamdaki rolleri nedeniyle cezaevine gönderildi ve olay bir insan hakları ihlali olarak değerlendirildi. Prison Break Rusya'da Pobeg adıyla yeniden çekildi. Hatta birçok sahneli diyaloğu da birebir kelime kelime kopyaladılar. Pobeg ilk olarak iki bin on yılında yayınlandı ve iki bin on iki yılına kadar toplam otuz sekiz bölüm sürdü. Rusya'daki bu yapımda birçok şey benzer olarak uygulansa da Rus kültürüne uyacak şekilde karakterler de diziye eklendi. Bununla birlikte dizide bazı kostümler de aynı, Alexei Chernov ya da Michael'ı canlandıran aktörün Miller'la küçük bir benzerliği bile var ve benzer karakter özelliklerini ve tavırları da paylaşıyorlar. Illinois eyaletinde idam cezası iki bin on bir yılından bu yana yasak. Ancak o tarihten önce zehirli iğne daha insancıl olduğu düşünülerek bin dokuz yüz seksen üç yılında elektrikli sandalyenin yerini alan varsayılan infaz yöntemiydi.
Birinci sezon iki bin beş yılında geçiyordu. Dolayısıyla bu bilgi akılda tutularak Lincoln Burrows'un zehirli iğneyle öldürülmesi beklenebilirdi. Bunun yerine Lincoln Burrows karakteri elektrikli sandalyede olacaktı. Yaratıcı ekip sandalyeyi şok değeri için kullanmayı tercih etti. Bu kesinlikle işe yaradı. Çünkü cihaz dizinin en sürükleyici ve gergin anlarından birinde kilit bir faktör olarak rol oynadı. Eğer infaz başarılı olsaydı hayali karakter Lincoln Burrows bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Chicago'nun gerçek hayattaki Ripper Crew üyesi Andrew Kokoraleis'ten sonra Illinois'te idam edilen ilk kişi olacaktı. T-Bag aktörü Robert Knepper'ın soyadı özellikle Danimarka'da yaşayanlar tarafından birçok bel altı espriye konu olmuş. Bunun nedeni Danca Napper kelimesinin İngilizceye basitçe olarak çevrilmesidir. Hayranları bugün bile Robert'ın soy ismini soruyor ve Mads Mikkelsen'le Ulrich Thomsen gibi oyuncular bu konuda onunla sık sık alay ediyorlar. Purcell ve Miller seriyi beşinci bir sezon için yeniden canlandırmayı önerdiklerinde bu yarım kalmış işleri tamamlamak ve tüm kahramanlarımıza mutlu bir son ve tatmin edici bir veda sunmak anlamına gelecekti. Michael hayattayken ve her iki kardeş de artık özgür ve ailelerine kavuşmuşken tatmin edici bir final. Tam da bunu düşünebilirsiniz. Ancak dizinin yaratıcısı Paul Scheuring'e göre dizinin nasıl sonuçlanması gerektiği konusunda kararsız kalmışlar. Scofield'ın ailesine bakıp gülümsemek yerine gerçek ve sembolik olarak omzunun üzerinden baktığı alternatif bir son da çekilmiş. Böylece seriye daha ürpertici, paranoyak bir doruk noktası kazandırılmış. altıncı sezon yolda mı söylemini de düşündürüyor. Ama bence beşinci sezon bile gelmemeliydi ve tadında bırakılmalıydı. altıncı sezon yolda mı söylemine dönecek olursak, eğer öyleyse tanıdık bir yüz geri mi dönüyor, bunu da düşünmek gerekiyor. Çünkü nitekim T-Bag Fox River'da Poseidon'ı döverken John Abruzzi'nin hücresinde çekilmiş bir klibini görebilirsiniz. Belki bu da bir çekim hatasıydı. Senaristler devamlılık hatasının farkına varmadan eski bir çekimi başlangıç çekimi olarak kullandılar. Ya da bu onun hayaleti miydi? Vurulduktan sonra hayatta mı kaldı? İlerleyen yıllarda belki de bunu da öğreneceğiz. Prison Break herkesin keyifle izlediği, arka arkaya en çok bölümü izlenen, hatta defalarca tekrar tekrar izlenen muhteşem bir dizi. Benim şahsen en sevdiğim sezon ilk sezonuydu ve sonradan yıllar sonra çekilen o son sezonunu çok beğenmediğimi belirtmek istiyorum. Sonrasında aynı tadı alamasam da bu diziyi çok seviyorum. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. İlerleyen haftalarda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.